İlişkilerde en temel gerçeklerden biri şudur. Sözler tek başına yeterli değildir. Size üç temel ve çok önemli basit kural söyleyeyim. Sevgi eyleme dönüşmezse yalnızca kelimelerden ibaret olur. Karşınızdaki kişi sevildiğini hissetmesi için ona gösterdiğiniz davranışlar belirleyici olur. Sevgi söz değil, bir eylemdir. Güven sadece söylenenlerle inşa edilmez. Gerçek güven tutarlı davranışlar ve kanıtlarla pekiştirilir. Güvensizlik boş sözlerle değil, emekle onarılır. Özür, bir şeylerin değişeceğini göstermiyorsa anlamını yitirir. Değişim olmadan özür sadece bir tekrardır. Gerçek özür davranışlarla kendisini gösterir. Bu üç kural yalnızca ilişkilerimizin değil, hayattaki tüm bağlarımızın temelidir. Çünkü sözlerimizi eylemlerimizle desteklemediğimiz sürece güven, sevgi ve bağışlama anlamını yitirir. Sözler yeterli değildir. Gerçek bağlar eylemlerle inşa edilir.